Cezaevine girdi. Üç gün sonra videoları var elimizde.
Bir dakika.
Faruk, Mehmet, Faruk Çiçek koltukların üstünde. Yeni evlendi. Karısı cezaevindeyken üçüncü gününde koltukların üstünde alkollü partiler verdi. Kızlarla videoları var elimizde. Ne yazmış biliyor musunuz? Sen cevap vermezsen baldan, baldız baldan tatlıdır, nasıl olsa onlara yazalım demiş. Bu nasıl bir zihniyettir? Ben daha çocuğum, bu nasıl bir zihniyettir? Ona çok ihtiyacı var.
Gelsin dediniz.
Aradık, mesaj attık, aylarca cevap vermedi, aylarca. Son gün sırf insanlar linç etmesin diye Berat diye bir tane haber spikeri vardı.
Evet.
Demiş söyleyin benim geldiğim insanlar beni linç etmesin. Nihal'in benim, benimle ölümün ilgisi yok. Ne kullandığı suluk, ablamın giydiği e, gömlek, etek eşyaları sosyal medyada ya bu nasıl bir yüzsüzlük ya?
De.
Yüzsüz şu anki karısının eşyalarıyla fotoğraf çekiniyor.